Selamun aleyküm. Bugün P U B G oynayacağım. Ama ben neden buraya düştüm? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Çok fena kasıyor. Ama malzeme yapalım. Malzeme arayacağız da ev yok ama ben nereye düştüm böyle? Malzeme, silah milah. Burada ben haklarlar oğlum ya. Ne yapalım lan? Hiçbir yerde anam. Ev arıyorum şu an. Aha sıçtı. Adam orada görüyor musun? Adam. Hem de iki kişiler. Aa, evde varmış ya ev orada. Koş koş koş. Para annemin telefonunda daha iyiyim. Yani seviye daha fazla. Daha yeni açtım onu. Kral benim silah. Ha dur, çok kasıyor ya. Allah'ım inşallah şurada bir şey vardır. Ne var, silah yok mu? Hay ananı, bıçakla geziyoruz ortalıkta. Konuşabiliriz, konuşabiliriz. Ne kadar konuşuyor. Aç kapıyı aç. Silah, silah, silah. Tamam, silah, silah, silah. Tamam.
Yatır. Eldi. Ver bakalım. Elbası ver. Tamam yeter. Evet. Tüp anası adam geldi. Nerede lan? Hiç korku yok. Gel lan. Anası lan. Kasıyor, manyak manyak ses çıkartıyor. Arkasından dolanacağım. Burada mıydı? Öyle amına koyayım, kaç tane? Çok kasıyor. Can basacağım. Bugün okula da gitmedik. Uzi alınmaz bu ya. Uzi al abi. Bir dakika, bir türbü geldi bize. İki X orada değil mi? Direkt ona gelmiş.
Aha ben de hızlı değilmiş bari. Mermi doldur. Şuralarda adamlar aman. Abi abi e, e. Çok ses, ne ses çıkıyor lan? Birini yatırdım, ananı sikeyim. Öbürü de mi yattı? Yat aşağı, bir tane gitti. Ananı sikeyim, bunlar kaç kişi? Silahlı mı lan bunlar? Şunu al, şunu şunu. Tabanca. Üç kişi birden. Ne yaptık oğlum biz ya? Üç kişi birden öldürdüm hepsini. Sokula mı indik? Nereye indik biz? İndiğim yeri de hatırlamıyorum. A K var, A K, A K. A K iyi, iyidir baba, A K. A K ile Uzi mi verir versene. A K ile Uzi de A K Uzi. A K Uzi. Tan tanırım. Tanırım. A V M ne günedir ya bu? Ben onun içinde miyim? Tamam. Ya biraz şu taraflara doğru bir gitsem. Bir yerde araba vardı. Nerede o araba? Şuralarda. Ay. Çok kasıyor ya. Çok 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 çok, çok kasıyor. Elim de bir gözükmesin. Şöyle mi oynayayım ama böyle de hareket etti. Bir dakika, orada adam var. Hareket etti bir şey orada. Gözümden kaçmadı, gördüm ben. Şuraya bir bak. Bir şeyler hareket etti. Çok açıktayım ya. Kesin şurada adam vardır. Bir de kasmasa çok güzel olur abi. Bugün okula gitmedim. Ama Ananı sikeyim. Dedim arkadan. Arkadan gel. Gerçeğe yakışıyor mu lan? Ha yürü be bilirsin amına koyayım. Üf. Çok kişi geldi. Bunlar beni siker, arkadan da adam geliyor. İkisi birbirini yiyor. Ha, dur dur dur, iptal iptal. Çünkü falan mı bu kadar adam geldi. Tamam tamam ananı sikeyim. Adam nerede? Şu ne ses çıkıyor? Telefon ölüyor mu? Ne oluyor bana? Ben bunlara öl... Bak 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 bak. El bombası yok mu? Ah. Ve nereye düştün amına koyayım ya? Şuraya düş, şuraya. Mal mal yerlere düşme ya. Ananı sikeyim, adamlar bir yere kaçtı, beni vuracak. Aha dedim. Al şey al. Sattım amına koyayım, hadi vur. Kötü yiyorsa vur. Aa. A K sarsmasa. Ya sikerim. Aa, biri de buradan geliyor. Aa, sardılar beni etrafı.
Aha yatırdım. Uçak geçiyor. Aa, şurada da bir şey var araba. Ölüyorduk lan. Evet. Hala da adam geliyor. Sikerim ben böyle. Ya siktirin gidin Allah aşkına, siktirin gidin. Ben nereye düştüm böyle ya? Ya sokulmu be araba kaçırdım ben. Hatırlamıyorum ki. Ananı abi vallahi ben bas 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 bas. Ananı sikim. Ya sikim. Yedi leş vurdum ya adam. Ya bak siktir git. Her taraftan adam gelmedi geliyor. Bu ne amına koyayım ya. La bıktım, siktir git orospu çocuğu, siktir git siktir git. Aa şimdi drone mu gelmiş? Ondan bu kadar adam var. Hululu hulu. Dede buraya geldi hululu hulu. Sık amına koyayım sık. Aha yaptım. Ay bunlar iki kişi sıçtık. Benim arabayı patlattılar. Ölecek vallahi. Ben iki kişiyle nasıl başa çıkayım? Ananı sikeyim. Üç kişiler. Ananı döveyim. Amına koyayım şunu al işte. Ya şunu al şunu. Can bas can bas can bas. Ya taş artık. Kaçın.
Öyle ama. Çok şükür. Öldü ya. Bak. Allah için git bak. Allah için. Ya siktir git ama. Ama yeter ya. Siktir git. Alanın dışındayım zaten. Şey ver. Sargı bezi ver bana. İçecek yok mu?
I got supplies.
Gidelim artık. Daha da biri gelirse sikip atarım. Hadi ya. Mermiler de doldu. Annemin telefonunda kasmadan oynuyorum ben de güzel ya. Allah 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 Allah. Bir anda ne oldu amına koyayım ya. Oyun da dışındayız. Kaç dış... Hele araba geliyor. Ananı sikeyim, araba geliyor. O gidiyor ama bilmiyorum, beni öldürmeye çalışan. Ben bir alanın içine gireyim de. Ah, oraya da duran işte. Şuradan bir şey evlere bakayım da. Oğlum niye kaymıyor, manyak mısın? Kaysana şöyle. Kaymıyor. Ateşle yıldız geliyor. Victor Osimhen. Anamızı siktiler. Ne yapayım?
Canım da şuraya gitmem lazım. Ya ne diyorum sikerim. Aa ben alan dışındayım. Ananı ya. Şey gel basmak için geldik biz buraya. Abi sabah sabah hiç bok da çıkmadı, boşuna aldık. Oy, bisiklet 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 buldum, bisiklet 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 bisiklet. Nereden açıyorduk şuradan? Kullan babacım kullan. Şuraya kur. Kral şuraya bir kullan. Kral hadi ananın yolunu siksinler kral. Sür amına koyayım. Hadi lan. Lan hadi lan. Can gidiyor ya. Alanda öleceğiz ya. Siktir ya. Koş ya. İmkanı yok şimdi gitmemizin. Canımız da can alacak şey de yok. Araba da yok. Öldük amına. Araba var ama biri geliyor şimdi. Aa öldük ama. Hadi lan dayan lan dayan lan. Aslanım benim. İn aşağı in, in aşağı in. Yaramadı ki. Canım yok. Bot mu lan bunlar? Öyle. Ne yapalım? Bugünlük bu kadardı. Bitirelim.